Bu videoda yine saçlarım kötü gözüküyor ama normalde çok güzel duruyor. Neyse. Ben bugün yeni bir ruj aldım. Bunun açılışını bilmem neyini videosunu çektim. Ama paylaşmadım. Onu da paylaşırım. Bayağı uzun sürüyor. Neyse. Bugün sizinle deniyoruz. Şöyle bir ruj. Nasıl, nerede? Ha, şöyle. Ama bu arada çok güzel. Böyle. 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 Sürüyoruz. Hazır mısınız? Süreyim hemen. Bakın. Sizde doğrusun gözükmüyor ki. Yoksa çok güzel. Dişime geldi. Yok, gelmemiş. Sizde doğrusun gözükmüyor ki. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bye bye.